Ustam kolay gelsin, hayırlı işler.
Teşekkür ederim.
İnşallah.
Ben eski kasaplardanım. Ben dişi eti kullanmam. Bak erkek eti. Ben dişi eti kullanmam. Bu dükkana dişi eti sokmam. Eti görüyor musun? Lokma lokma. Görüyor musun eti? Eti görüyor musun? Tazecik. Taze bunlar ha. Ben bu etin hepsini kebap yapıyorum yani. Bu etin hepsini ama kebap yapıyorum. Ben gerçek bir kebapçıyım yani. Bizi takip etmeyi unutmayın. Afiyet olsun. Allah'a emanet olun.